Dedi ki o benim asamdır, ona dayanmakta, <laughs> onunla davarlarım için ağaçlarına yaprak düşürmekteyim. Onda benim için daha başka yararlar da var. Allah'ın bayağı da konuşacak benim <laughs> gördüğüm yani. O yani gergin olduğu için öyle bol konuşarak sakinleştirmeye de çalışıyor da bir karşıdaki gücü. <laughs> Yani Cenab-ı Allah'ı. Yani öyle zannettiği için bir şey olacak zannetmiş gibi görünüyor üslubundan. Hem de zaman kazanmaya çalışıyor gibi anlaşılıyor. Yani durumu tam kavramış gibi de görünmüyor üslubunda. Mesela normal kavramış olsa ya Rabbi sen benden daha iyi bilirsin der. Mesela diyor İsa Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah sen bunları sen mi söyledin diyor. Ya Rabbi ben öyle bir şey söylemişsem sen zaten bilmişsindir diyor. Ama burada detay veriyor, anlatıyor yani olayı tam anlayamadığı anlaşılıyor. Yani tam kavrayamadığı anlaşılıyor. Yok buradaki zahir anlamıdır. Yani bunda bir batini anlam yok. O benim asamdır. Ona dayanmaktayım. Dayanıyor hakikaten bastırarak yürüyor yani ondan yürüyor. Ya büyükçe bir ağaç parçası dümdüz. Yani şey çatallı bir tarafı şöyle dalları çekmek için bir ağaç parçasını kesmiş. Herhangi bir ağaç dalı. Onunla davarlarım için ağaçtan yaprak düşürmekteyim. Ona çekip sirkeliyor. Yani dalı çekiyor, hayvanlar da yiyorlar oradan. Dökebildiğini döküyor. Onda benim için daha başka yararlar da var. Birçok şeyde kullanılabilir. Toprağa mesela eşelemek, bir şeyi itmek, her şeyde kullanılabilir. Mesela Furkan Suresi 70. 77. ayette Cenab-ı Allah, sizin duanız olmasaydı Rabbim size değer verir miydi? Cenab-ı Allah değer vermesinin sebebi olarak bunu gösteriyor. Evet.
Hocam Allah Hazreti İsa'ya neden o şekilde soruyor olabilir? Konuşturmak için mi soruyor olabilir aynı şekilde?
Tabii yani onun o edepli üslubunu onda görmek istiyor. Nezaketli üslubunu. Bir de insanlara da Allah o durumu göstertiyor. Ama tabii çok çok nezaketli. Ya Rabbi diyor, ben böyle bir şey yapmışsam sen zaten bilmişsindir diyor. Ben onlara ancak sana ibadet etmelerini söyledim diyor. Ben böyle bir şey söylemedim diyor. Ahiretteki açıklaması. Ayette Me'aric Suresi 12'de de Cenab-ı Allah açıklıyor. Kendi eşini, kardeşini, yeryüzünde bulunan tümünü vermeye kabul ederler diyor kurtulmak için.
Yani o kadar karaktersizlerdir diyor. Mesela normalde eşime diyor bayılıyorum, aşığım, deli divane oluyorum diyor. Oğlum diyor bağrına basıyor. Değil mi? Ama ahirette ya Rabbi diyor oğlumu da al, eşimi de al, bunları al cehenneme at ama beni kurtar diyor. Yani bak bu kadar karaktersiz oluyor. Onun için yani küfrün derinliğine inmiş ahlaksız insanlarda egoistlik akıl almaz boyutlarda oluyor. Bir kısmı için tabii söylüyorum.